Boyunca Lilly oynayacağım. Başlangıçta sıfır koyarız. Bakın video sonunda kaç olacağız. İlk önce hızlıca şunları bir yapalım arkadaşlar. İlk önce on bir seviyemizi yapalım arkadaşlar. on bir seviye yapmazsak olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. dokuz, on, on da yetmez, on bir. Aksesuar olarak kayboluşu alacağım arkadaşlar. İlk siz, size. E, diğeri kalkanı alacağım. E, yıldız gücü olarak e, dikenliyi alacağım arkadaşlar. Dikenli şeyini. Eşya olarak da hızlı almayacağım. Normal hızlı alırım ama hasarı alacağım arkadaşlar. Yok, hasar da değil. Aksesuar şarjını alacağız. Bir, bir tane fazla olması lazım. Ee, on beşinci rütbe olduğumuzda da çileklili kostümünü alacağım arkadaşlar. Ve tek hesaplaşmamıza girelim. Evet. İlk önce şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Vallahi bu sıkıntı olacak. Arkadaşlar vallahi iyi oynadı adam. Hiç öyle bir şey olması beklemiyorum. Bu arada Lilly'yi de bayağı iyiyim arkadaşlar. Ee, bilmeyenlere de bu videoda her şeyi öğreteceğim arkadaşlar. Şu Edgar'ı falan tabii e, düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü Edgar sıkıntı. İşte böyle arkadaşlar. Aha neyse o da onu alacak. Aha işte böyle olur. Şu anda yedinci sıradayız arkadaşlar. Arkadaşlar ultiyi yanlışlıkla attım. Nereye girdik ya? Öldük arkadaşlar. Neyse ilk dörde girmeyi başardık arkadaşlar. Vallahi hayatımda ilk defa oynuyorum Lilly'yi. İki rütbe olduk bile arkadaşlar. Bu videoda bayağı ilerleyeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü Lilly'nin o aksesuarı bayağı iyi arkadaşlar. Mükemmel, inanılmaz derece güzel. Şunu bir darlayalım arkadaşlar. Vallahi aldık. Hemen kaybolmamız lazım.
Vallahi kiti aldık arkadaşlar. Kiti almamız bayağı iyi oldu bizim için. Arkadaşlar Mandy'yi nasıl biz aldı? Vallahi bu kadar çok yükü bu kadar çok nasıl vuruyor Mandy ya? Neyse en azından artık kupa geldi arkadaşlar yine. Şu Poco'yu bir karşımıza eşlesek var ya. Poco, Spike gibi canı olan karakterlere karşı e, mükemmel ötesi arkadaşlar. Ama şu Kenji mesela bizim için çok sıkıntı yaratacak. Üf. Aksesuarı basamadım arkadaşlar. E, savaş topunda da deneyeceğiz arkadaşlar. Biraz daha ilerlersek ama ben size savaş topunda tavsiye etmiyorum. Önce şu dört Q alsak bayağı iyi başlamış olacağız. Ya şu Spike nereden çıktın sen Spike ya? Ya arkadaşlar ya. Bu Spike midir nedir, ne karşı sinir bozucu ya. Burada olduğunu biliyorum senin. Ya sabır. Oha ya. Neyse biz bunu ultimizi dolduralım arkadaşlar. Sonra da bunu öldürelim. Evet işte akıllıca bir şey yaptık şu anda arkadaşlar. Mesela biz ultimizi doldurmasaydık karşımıza bir anda çıkan ekipleri alamayacaktık mesela. Alabil şu anda alabileceğiz. Hemen şu karşı şeye geçeyim. Bizi gördüm ya. Arkadaşlar.
Şu anda çok kritik arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Karakter çok sinir bozucu o karşıdaki karakter. Bu Vylov var ya arkadaşlar. Neyse yedinci rütbe olmayı da başardık arkadaşlar. Daha daha ilk defa oynuyorum hayatımda. Bakalım video sonunda kaç kupa alacağız. Bayağı ilerleriz gibi düşünüyorum arkadaşlar ben. Aslında normalde iyi de oynayabiliyorum bu karakteri. Gördünüz mü arkadaşlar, kaçtı adam. İşte böyle bir karakteriz arkadaşlar. Biz şunu boş verelim en iyisi. Arkadaşlar orada nasıl bize sıkıyor? Video sonunda çok merak ediyorum kaç kupa olacağınızı arkadaşlar. Çünkü karşıya gelen rakipler de bayağı iyi oynuyor. Şu Miko mesela bize çok sıkıntı yaratacak eğer bize doğru gelirse. Kenji, Kenji. Vallahi aldık arkadaşlar. Şu anda kaçtık da. Ama ne kadar kaçacağız? Neyse dördüncü olduk arkadaşlar. Bayağı iyi gittik şu anda. Ben iyi ilerlediğimizi düşünüyorum arkadaşlar şu anda. Evet.
Aksesuarı sanki yanlış yerlerde basıyorum arkadaşlar. Oha, Shelly'yi aldık. Biliyorsun Shelly öndeki en iyi karakterlerden biri. Arkadaşlar biz niye şimdi böyle bir şey yaptık? Neyse o bizi anlamadı herhalde. Biz şimdi niye ultiyi attık arkadaşlar? Heyecandan ultiyi attım arkadaşlar. Ya arkadaşlar biz biz şey yapınca adamlar oyuna giriyor ya. Neyse evet arkadaşlar videomuz sona erdi. Başlangıç yok. Pardon arkadaşlar ne diyorum ben ya. Başlangıcı koyduk, şimdi savaş topuna gireceğiz arkadaşlar. Bir an aklıma önceki şeyler geldi ya. Evet şu anda savaş topuna girdik arkadaşlar. İki kişi de Kenji karşıdaki çok sıkıntı yaratacaklar bize. Bu arada Berat bir şey söyleyecekmiş. Arkadaşlar. Ne oldu? Söylemedi. Ya bu arada olmaz Berat o. Arkadaşlar bunlar ne yapıyor böyle ya? Video bitiyor Berat, bekle bir. Arkadaşlar bugün sizle bayağı ilerledik bu arada. Berat Lilly'yi sevmiyor ama bu arada. Arkadaşlar bu Kenji ölümsüz mü ne ya? Adama üç kere ulti attım. E, can hala altı bin. Bir de Lilly'nin ultisi çok iyi arkadaşlar. Berat'ın en sinir olduğu karakterlerden biri, biri de Lilly. Değil mi Berat? Evet dedi. Bu arada var ya arkadaşlar şu anda. Oradan vursaydık var ya. Of Edgar sen ne yapıyorsun ya? Bile bile ultisiyle şey yapıyor arkadaşlar. Şuradan bir ulti attım.
Of. Bence Cordelius Lilly'den daha iyi arkadaşlar. Ve onlar attı. Baksanıza ya. Ultisi ne kadar iyi bunun. Bak işte Edgar'da Edgar Edgar'ın da bu özelliği çok iyi arkadaşlar. Ultisini atıyor. Küçük Bert oradan. Neyse evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalımıza abone olarak atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Berat da size kolay gelsin diyor.